Sesin çok yankılı.
Herkese merhaba arkadaşlar. Extrpro Gaming'de biz beraberiz. Ben Sensin Sensi Doğukan yanımda geldi. Ve bugün sizlerle birlikte bir server tanıtacağız, değil mi Doğukan?
Evet. Server tanıtacağız.
Mavi Craft.
MaviCraft server'ın açıklama e, I P'si açıklamada olacak. Alper, oha.
Sugar Cane. Sugar Cane, Sugar Cane, Sugar Cane, Kim kim.
Abi gel ormana. Warp orman.
Olabilir abi. Ama olmayabilir.
Ya gel.
otuz bir tane Sugar Cane'im var benim. <laughs>
Evet yani diyeyim server çok güzel. Ee, admin'e ulaş, bak mesela admin şu an var. Rehber yazıyor gördüğünüz gibi.
O rehber lan.
Ona her sorduğunuz soruyu size o söyleyecek. Alpen gel.
Kanka. Ormana gel oğlum. Gel P V P kapı, kapışacağız.
Atla.
Oo, süper teknoloji abi. Atladın mı?
Ne?
Süper teknoloji yapmışlar da göremedin sen çünkü sen beziksin. Za.
Şu adamı alalım abi. Aşağıda bu adam.
Tamam abi alalım.
Sende kılıç var değil mi?
Var. Emniyet içinde sarkması belli.
Gel.
Orada mı? Evet, kötü oldu bu.
O iki kişi Alperen Alperen. Lan bu ne ya? Ha bu adminin şeyi.
Aa, yukarıya çık, yukarıya. Sen yukarıya çık.
Abi yaptığımız işe bak ya.
Ya çıksana lan yukarıya.
Oğlum nasıl çıkayım?
Çıktığında bana haber ver.
Tepe mi olacaksın?
Evet. Tepelendim. <laughs>
Abi kim bana vuruyor? Biri var.
Sıçtı.
Oğlum yazamam ben T P A C C F diye. Slash mi yaz?
O zaman eve git. Ben eve gidiyorum. Ben evdeyim abi. Bana T P'ler.
Home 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 home. Adam gelmesini engelleyeceğim. Gelmesini engelleyeceğim. Lan.
Geberdin.
Abi ben öleceğim ya.
Salak ya.
Adam daldı oğlum ya. P V P açık ormanda. Bir kalp.
Oğlum hani bir, iki, üç, dört. dört tane altmış dörtlük diamond var.
Bende şey olsaydı kılıç ben bu adamı alırdım da.
Benim dört altmış dörtlük diamond var yani. Mutluluk erlerim.
Bende yedi sekiz tane altmış dörtlük var Diamond'ına bakarsın. Dur, eğildim. Slash home yazdım, bir daha eğildim. Hadi. üç, iki, bir. Ben, ben geldim abi eve. <laughs> Bir,
Oscar <laughs> iki kalp.
bir kalp.
iki. Ama ha iki ha ta, ha, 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 tamam tamam.
Al kanki.
Doğukan sıçrı.
Oha, yemek dağıtıyorum Alperen. Event yapalım gel.
Oba yemek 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 yemek.
Dur event yapıyorum kanki. Oo. Alperen eventime hoş geldin.
Nasıl oldu?
Dur, ben de alayım biraz.
Yalnız ben bu etleri sana geri vermeyeceğim bu arada, bunu da söyleyeyim.
Bana kal. Alperen yemek ver.
<laughs>
Oh, bende var.
Al domuz eti ye.
Oh, bak bak.
Cenabet ol.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, altmış dört, iki şey var.
Diamond var filan.
Ve
Ne yalan var? Benim dört altmış dörtlük diamond'um var. Gel event yapayım sana.
aha. Al Alperen event. Ta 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 ta.
Ayran ayran ayran.
Gel abi.
Ayran içeceğim ben. Ayran içeceğim ben. Aha on yedi tane ayranım var.
Gel abi çatıdan event yapacağım sana. Dur içeri geç. Gel abi şu.
Tamam. <laughs> Şerefsiz. Yalnız bunları sana geri vermeyeceğim bu arada. Bunu da söyleyeyim yani.
Ben eventlere, eventlerin saatini bildiğim için girip alıyorum ben. Iron'dan önemli Diamond abi.
Oğlum ayran da önemli.
Attığımın hepsini geri aldım. Ya Alperen şunlar niye ikimizin de kilitli değil? Sadece senin kilidi.
Oğlum onlar olmuyor işte ya. Dur onu bir deneyelim ben. Deneyeyim ben. Dur bir çık.
E, dene onu, ben de yaparım yani. Sen yaparsan.
Tamam bir saniye bekle bir.
Bam bam. Abi fırınları bile şey yapmışsın ya. Yuh.
Oğlum onlar benim özel fırınlarım. Sen de kendine özel yap.
Bunlar F T B oynayak mı?
Bilmiyorum.
Fit the Bills. Ama Red Power yok ya F T B'de. Sorun orada.
Aa o zaman bas onu. Hı.
Abi bana bana da yap.
Dur bir. Ah, şimdi ona tıkla. Mora'ya. Mora'ya. Mora'ya tıkla. More, Osers, Everyone.
Evet.
Tıkla ona.
Tıkladım.
Hayır, singinle, singinle, tabelayla.
Tıkladım. Tıkladım.
O zaman başka bir yere tıkla. Mesela buraya. Gel buraya tıkla. Surya. On...
Abi ben açabiliyorum ki bu chest'i.
Çünkü more users.
Aa şimdi açamıyorum.
Çünkü ben bana kilitli.
Ya ikimizin adında yazsa. Ya gel abi bitirek burada hadi. H G atak mı bir el?
Ehe, Ege atalım. Spleef oynayalım biraz da. O yüzden zırhlarımı ben çıkartıyorum.
At mi,
Abi ya süper enchantlı şeylerim gitti.
mini games.
Mini games yazasın. Not any items. Geldi.
Abi ben suda boğuldum yanlışlıkla. Suyun en üstüne çıkayım dedim. Sonra da alttan yukarı çık.
Aha.
Basınç var.
Hunger Games Bote. Sen ne yap da hastasın hemen.
Hepsi birleşik mi yazılacak abi?
Evet, hayır hayır. Bak böyle.
Hunger Games birleşik, tamam tamam yazdım. Hemen dalmadı abi. Biraz ses, ses toplayalım.
Hı? Biraz chest.
Alperen benim şu anda yirmi dakikam var.
Chest. Hı? Ne yapabilirim abi?
Bundan sonra bir şey atarız. Sky Pyramid oynarız. Bitirirsin lan bundan sonra. Az. Selam yazdı herhalde arkadaş.
Evet.
Bak buradaki chestler benim. Oha adam var lan. Hatta kadın. Karı var millet. Neyse onları sana. Ben gidiyorum abi şimdi.
Çok çok çok.
Oo parkur. Bunu sword.
O kadın.
Bunu sword.
Abi sen chestleri topla, ben şu adamı alıp geliyorum.
Ben alayım oğlum, benim sword'um var. Ben senin.
Bende Iron Sword var. Abi burada niye can gidiyor? Dur.
Dur.
Dur kendi tehlike.
Oğuz nasıl Iron Sword'um var?
Sword çıktı. İki tane iron çıktı yaptım.
Oha adam yani bal.
İki chest açtım. İkisinde de Iron Sword çıktı. Dur alma.
Iron Sword mu? Çıktı. İki chest anne.
Ha, ya ikisinde de iron çıktı. Ha ben golden yemişim.
Doğukan Türkçenin senin. Senin o olmayan Türkçenin.
Alperen yine sesi şey, yankılı gelmeye başladı. Neyse. Hadi ne yapıyoruz? Ya abi gel ortaya kapatın ya.
Ben mekanımdaki chestleri alıp
Alperen başka bir adam varmış. Beni aldı.
Doğukan tamam sıçıyorsunuz. <laughs> Bir de Iron, bir de Iron Sword'lusun ya, rezalet.
Ciddi diyorum bak. Alperen Iron Sword'um artık onun. Alperen Iron Sword'um.
Iron Sword'um var. Iron Sword'um var.
Artık onun Iron Sword'um artık onun aldım.
Öldüm. Oy şerefsiz.
Ben aldım abi. Gel bir el daha tak gel.
Ulan.
Sevdim ben.
Ya Doğukan adam gibi oynuyorsan oyna lan.
Hangi? Nasıl yen? Aha adam geldi. İlk onu al sonra kapışak kanki. Ama az önceki gibi yapmayacağım, tamam söz.
Tamam. Zaten yaparsan gebertirim seni.
Kim verdi yalan aldım az önce.
Hayır oğlum aslında oyun benim de. Öldüm dedin, kandırdın beni.
Ay şu bloklardan çıkamam çok sinir bozucu.
Wood, wooden sword. Adamı alıyorum ben.
Ben
Gel ama yekle.
Ala hudum ala bebe.
Bir tane daha wooden sword gel sana vereyim. Al.
Bende var bende var. Gel şu adamı alak.
O zaman sen onu al.
Oylum. Al abi al. Abi sen lagdasın herhalde. Kılıcını sağ tutup gözüküyorsun.
Hayır. Sensin laklı olan. Ezik.
Bir abi.
Aa ben lakla sıkısın.
Ben de, bende dört yüz F P S var şu an.
Dört. Oha hayvan herif. Ya. You fuck.
Lan ben ne yaptım bana küfür ediyorsun?
Sana mı küfür ediyorum?
Ne dedin? You dedin. You that my. Oğlum bu adam nereye gitti ya?
Hile kullandığın için atacaksın. Hile kullanıyorsan kapat.
Kim diyor lan?
Server.
Sen hile mi kullanıyorsun?
Hayır. Şerefsizler lakta kaldım ya ona diyorlar ipneler.
Bu adam. Ya oğlum ben lagdayım. Oha adama hiç vuramadım ben. Bir kere vuramadım. Adam o senin az, az önce ben öldürdüm ya onu.
Orada. Seni öldürdüm yani az önce ben.
Tamamdır, ben onu alırım ya. O kim ya?
Lan adam beni aldı abi. Bir kere bile vuramadım ben adama. Gittim arkasından bir de chest açarken. Al.
Arkasından chest açarken o. Ama o chest açarken.
Gel gel. Hadi hadi çabuk.
Ulan lakla kaldım. Gel gidelim şey. Ee, Splef oynayalım.
Sen mi yendin?
Hayır o yani Splef oynayalım. Gel.
Ya yok oğlum gel ya. Çık kapat burada hadi.
Ya oğlum ya çok kötü tanıttık ama. Her şeyi göstermedik ki. Gel bir tane Splef alalım.
Ya başka tüm şeyler.
Splef. O zaman bu da part bir olsun kanka.
Evet işte onu diyorum ben. Tam part yapalım.
He o zaman tamam.
Beş.
Bu bölümde evimizi gösterdik. Hunger Games'i gösterdik. İkinci bölümde Splef'e gireceğiz ve diğer warp'ları göstereceğiz değil mi Doğukan?
Diğer... Evet iyi günler.
İyi günler, iyi oyunlar. Eğer videomu beğendiyseniz like tuşuna basabilirsiniz. Eğer kanalıma beğendiyseniz subscribe tuşuna basabilirsiniz. İyi günler.